No. Aa, batı, batı.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerde devam ediyoruz ve elmas bulduk.
Elmas.
Hemen şuradan da gidelim. Ee, elmas bulduk. <gasps> Allah çarpsın geçmedik biz craft'ine. Eren aç. Eren şahit Eren. Eğer geçtiyse Kur'an-ı Kerim çarpsın. Tamam mı? Öyle diyorum.
Ama değil. Abi benim gösterdiğim yere gidelim şimdi. Arkadaş kocaman bir lav yığını var. Oranın arkasında orada bir delik var. Orada bence. Ama bir şey olmazsa da oradaki lavı durduralım bir şekilde.
Nasıl durduracağız ki orada?
Durduruyorum ben.
Oradan değil mal, buradan gidiyoruz.
Aa bak burada. Ben çıkıyorum.
Bir dakika, bir dakika ben geliyorum. Bir dakika. Geliyorum.
İşte lavın altında vardır bak. Bak burada bile var.
Arkadaşlar elmas.
Lavın altında var dedim ben sana. Çıkıyorum ben.
Kim bana vuruyor? Gel lan. Gel sen kimsin oğlum? Sen kimsin lan? Ee, diyorsun bana, gel bakayım. Lan ne oluyor oğlum? Gel bakayım abicim. Yapma Momo.
Aa, bloğum yok.
Ne?
Blok.
Blok mu?
Hı hı.
Sen ne yapayım ben? Ee, yardım mı destek mi o zaman, ne yapayım? Yaktım adamı. Abi ne yapıyorsun oğlum sen?
Ben mi?
Muhammed ne yapıyor oğlum? Sen neredesin Eren?
Buradayım.
Ben niye göremiyorum seni?
Buradayım burada. Neredesin oğlum sen? Aa, Enderman öldü, yanıyor.
Gördüm lan seni, sen nereye çıkmışsın?
Abi koş, Enderman yanıyor, koş.
Işınlıyor mu seni?
Enderman yanıyor. Işınlama.
Ben sana ışınlanayım.
Tamam. Tamam. Bulan var mı ki?
Ee, bir dakika ben bulurum. Bende var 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 var.
Eğil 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 eğil.
Altı tane falan var. Niye?
Eğil eğil ölürsün valla. Lava düşersin.
Sakın bana vurma. Orada yer aç, ben de geliyorum. Sakın bana da vurma. Ya ben ne yapıyorum?
Çok az kalmış abi, koş.
Işınlak kimi? Emir nerede? Sırada. Ben sana ışınlandım.
Şurada. Lava dolduracağız. Durduracağız. Üste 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 gideceğiz. Şuraya gidelim.
Tamam gel.
Daha çıkacağız çıkacağız. Bana biraz blok at. Ben arkandayım. Blok at.
Şöyle sana atıyorum Eren şu.
Arka arka.
Eee.
Aldım neyse. Blok at blok. Arkandayım. Biraz daha.
Bir de şu var. Başka da yok Eren, ne yapayım? Ben onun şey kasayım mı?
Abi bu ne? Altı tane blok.
Blok kasalım mı?
Kas kas.
Abi!
Işınlayayım sana.
Işınla tabii ki de. Dur dur ışınlama ışınlama ışınlama.
Işınla. Niye? Ne?
Ben buradan oldu ee,
Evet, blok al. Taş falan al. Taş Eren, taş. E, e, odunlar yanar.
Oy çakır var. Çakır olmaz. Düşer.
He, yukarıda demir yok. Şey, bak Eren.
Lavı durduracağız.
Yoktur, yok yok. Lan durunca sanki var mı?
Taş abi taş aldım taşlar.
Tamam hadi gel. Eren. Şöyle yapalım. Ben üste gideyim, sen de şu bizim önümdeki var ya, önümüzdeki. Oraya git, tamam mı? Gel hadi. Hadi. Gelsene.
Hemen ışınla. Oturdum.
Şunda kimi? Şunda kimi?
İşte.
Nereye? Bak Eren, ben şuraya gideceğim, bana biraz blok at. Blok. Blok at. Blok. Blok at.
O blokta çok almadım ki.
Blok at. Bana biraz.
Sen öne mi gideceksin?
Evet, sen öne gideceğim, ben yukarı gideceğim.
Sen yukarı mı gideceksin?
Hı hı.
Yok ben yukarı gidiyorum. Al sen oraya.
Tamam at, bir şey olmaz. Bana attın mı sen?
Abi sen öne git, sen orada bayağı bir blok al.
Oğlum öne nasıl gideceğim? Eren mal mısın sen? Niye odun getirdin? Odun yanmıyor mu?
Bir tane bir tane.
Odun yanmıyor mu? Mal mısın sen?
Al.
At.
Tamam çık şimdi git. Sen öne gideceksin.
Yukarıda yoktu, yoksa var ya seni gebertirim ha.
Tamam sen git.
Blokum bitti.
Başka var ya başka oturuyor. Ben burada bayağı bir blok atayım.
Aldım. Eren öde hiç bok yok ki.
Nereden biliyor?
Yok. Bak gördüm ben şu an oradayım sen.
Blok az işte ben de diyorum. Öldüm.
Malsın çünkü sen.
Işınlayabiliyorsun ışınla. Ben
Şimdi biliyorsun şimdi. Şu bir aramda bilmiyorum. Aşağı iniyoruz, orada yok.
bir sürü taş var abi, ben bir sürü. yirmi dört. Ben de orada kaldım.
Şunlar kimi? Steve nereye? Ya önümden çıksana. Mal mısın sen? Sen nasıl mısın sen? Elmas nerede? Yok.
Kalkın bakayım.
Neyse. Geldim Eren. Yukarı mı çıkıyoruz?
Hayır.
Tam yukarı çıkalım.
Hayır.
Tamam yukarı çıkalım Eren, hadi gel.
Şimdi Eren kapıyı kapatsana. Güzelinden bir. Aa, elmas mı gördüm ben?
Hı hı.
Elmas oradaymış.
Ama ben işte çok ağaç yaklaştım.
İşte mi?
İşte kocaman bir yer var.
Şaka.
Vallahi.
Ben de geleyim. Bana biraz blok atabilir misin? Blok.
Abi benim zaten blok bitti. Orada bir sürü blok var ya senin olduğun yerde. Kaz. O delik bir yer var ya. Orada elmas kazabilirim. Görmüyorum. Ananı sikeyim.
Öldün mü? Yukarı çıkayım sonra şunları.
Abi benim gösterdiğim bir yer. Abi hemen şunu ver, şunu ver.
Hmm. Bekle, çıkardım, çıktım Eren. Bekle şurayı da kazıyım. Sonra beni itersin itersin işte olur. Şunlarım. Işınla kimin? Sakın iteyim deme. Lavın nerede belli oldu.
Abi.
Malsın çünkü.
Ne?
Suyun yok mu? Bak şu yanda su var. Gitsene yana.
Ben
Koş lavı durdur. Neyse bu video bu kadar olsun ya.
Bildirdin.
Bu video bu kadar. Bay bay arkadaşlar. Şimdi e, gideceğiz.
Uy, abi gel burası çıkıyor.
Bu ne ya?
Çıkıyormuş çıkıyor. Oo oradan da geliyor. Ben lavı durdurdum. Salak. Lavı durdurdum.
Eren bir şey yap. Işık koy. Işık koy.
Hı.
Işık koy çabuk. Çabuk kör olacağım hadi.
Tamam tamam.
Çabuk.
Ben buradan buradan buradan.
Çabuk koy. Çabuk koysana Eren.
Koydum ya.
Işık buraya buraya. Işıklarımı verir misin sen?
Abi gel. Burada bir şey buldum.
Tamam. Elmas mı?
Abi benim yanımda yer.
Ne? Ne alaka? Burası ne alaka burada?
Allah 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 Allah.
Işık koy. Işık koy, kör oldum.
Videodayız.
Işık, videodayız bile orada biliyor musun? Oğlum biz, biz, biz bu dünyada neler bulduk oğlum? Eren.
Creeper.
Tamam. Vurma bana. Açtım mı?
Bütün etki.
Eren iskelet gibi benim.
Bak burada.
Büyüle elmada çıkacak.
Elmas çıksın ben onu istiyorum.
Beni ben buldum burayı abi.
Eren gel alttan. Alt, öyle alttan gidiş var. Çabuk. Çabuk.
Abi gel buradan da gidiş var.
Alttan gel alttan hadi. Hadi. Işık koy Eren gel şuraya.
Dur gel.
Ben kafana sıçayım gel şuraya ya.
Oğlum.
Ya nereden gidiyorsun bak ışınlamam seni.
Tamam bir dur. Zombi var karşımda, ne yapayım?
Zombiye mi öleceksin ama?
Tamam. Geldim. Gel buradan.
Gel. Eren bak daha fazla alta gidiyor. Eren gel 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 Eren. Eren çabuk gel. Elmas.
Gelme üç.
Delme üç mü? Oha. Eren çabuk. Eren çabuk gel.
Kömür de çıktı.
Eren çabuk gel.
Neredesin?
Şimdi sen ne yapıyorsun? Hadi gel.
Dur abi dur, ben de buraya geldim.
Burada çıkıyor Eren.
Çıkıyor mu?
Çıkıyor gel buraya.
Tamam bekle beni, benimki de çıkıyor.
Gel Eren bak burada daha fazla derine iniyor. Stronghold falan.
Derine mi iniyor?
Evet derine.
Tamam.
Elmas.
Burayı bitirelim, burada bir şey vardır. Benim, benim olduğum yer şu an orası bulduğumuz yer. Burası demir olmuş lan. Lan her yer demir. Tamam abi ışınlan.
Hadi Eren.
Sana kadar.
Gel buraya. İçinden çıktı mı bir şey?
Neredesin?
Bak buradayım. Eren bak buradayım. Ya buradan gidiş var. Gel çık çabuk. Işık koy artık. Evet Eren gidiş var.
Yok yok.
Işık koy. Işık koy alttan mı gidelim?
Altta alttan gel. Ama benim canım yok.
Buradan gidelim Eren gel. Tam buradan gidiş yok evet. Alttan gidiyoruz.
Benim daha hani şey kalmamış.
Koy bir tane. Koy bir tane şuraya. Bir tane koy artık bir yere.
Gidiyor değil mi abi?
Tamam çok güzel oldu.
Hemen buraya. Abi ben benim canım yok. Öldüm abi, hemen ışına. Orası çok tehlikeli orası. Kalkan çek bir şey yap. Yapma. Baba. Baba.
Öldüm. Neyse. Çok güzel. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.